Zombie Apocalypse.
Selam gençler. Şimdi size çok güzel bir kutu açılımı yapacağım bugün. Yani şu anda bu kutu açılımı Türkiye'de ilk. Daha şu ana kadar YouTube'da ben özellikle bu markayı yazdım. Hatta modeli bırakın, markasını daha doğrusu. Hiçbir şekilde çeken, paylaşan, YouTube'a yükleyen olmamış. İlk defa Türkiye'de ben açıp ben tanıtımını yapıyorum. Kulaklık sipariş vermiştim. İnşallah o çıkar. Yani şu anda içeriğini açmadığım için bilmiyorum. Şu güzelim bıçağımızla da açalım. Şunun güzelliğine bak ya. Bak üzerinde ne güzel YouTube Okan Öcek diye yazıyor yani. <laughs> Evet. Nereden açalım? Şöyle bakalım bir. Şuradan açacağız. Öncelikle şuradan bir kutumuzu açalım. Evet. Burayı açtık. Şurayı... He, tamam buraymış ya. <laughs> Deminden beri arayıp duruyorum. Şurayı da açtık mı zaten haliyle. Şöyle açılıyor. Şu köpüğümüz ve harbiden de canavarımız gelmiş. Şöyle çıkaralım. Kutuyu bayağı adam güzel paketlemiş. Bak burada büyük bıt bıtlar var. Bunları patlatabilir miyiz? Deneyeceğiz. Yok. Bunlar küçükler gibi kolay patlayan şeyler değil ve öbürleri gibi çıtır çıtır sesler çıkarmıyor. Bunu bir geçelim, şu dışındaki büyük kutuyu. Sen bir git. Asıl babaya gelelim. Bakın şu kulaklık, şu oyuncu kulaklığı. Kablosuz, RGB'li, ışıklandırmalı. Ama dediğim gibi Türkiye'de sadece ben tanıtımını yapıyorum. Şuradan yapmışlar bunu da. Şöyle, mıknatıslı zaten. Mükemmel bir atlayış. <laughs> Şimdi şurayı açtık. Şöyle. Oh, şu güzelliğe bak ya. Şuradan da evet, burada bir etiket var. Bu etiketi keselim buradan. Tamam. Ondan sonra şunu kaldıralım buradan. Şu aslan parçasını içinden çıkarmadan önce bir de burası varmış. Burada da büyük ihtimalle USB alıcısı vardır ama burada bir cırt cırt var sanki.
Arkadaş bunu bu kadar bağlayacak ne vardı? Hah. Tamam, çok güzel, bunu bulduk. Bir de bu tarafta. Sanki böyle yarışmaya girersin de bir şeyi yapmaya kalkarsın bir türlü oradan çıkmaz ya. Onun gibi olmuş. Evet, kulaklık bu. Şöyle göstereyim. Hatta şu çok çabuk dönüyor lan buraları. Şu kutuyu bir alalım buradan. Kutunun içinde pek de bir şey olduğunu sanmıyorum bu saatten sonra. Şimdi kulaklığın kendisi şu. Şu küçük kutusuna bakalım. Buradan da dediğim gibi büyük ihtimalle alıcısı falan kablosu çıkacaktır. Evet. Şöyle küçücük bir USB alıcısı var. Minnacık. Bu bir. Şurada 3,5 milimetrelik jack kablosuyla kablolu olarak da kullanabiliyorsunuz aynı zamanda. Ve şu da şarj kablosu. Bu da şurada şöyle dursun. Şu normal silikon kablo zaten. 3,5 milimetrelik jack olarak gelen. Şu bildiğiniz kumaş örgü kablo. Bu da bayağı güzel, kaliteli. Aynı zamanda micro USB olarak gelmiş. USB Type-C olsa iyi olacaktı. Tabii ki. Ama yapmamışlar maalesef. Şurada kullanım kılavuzu var. Kullanım kılavuzuna bence daha sonra bakarım. Şu anda teferruata girmeye gerek yok. Şimdi şurayı şöyle bir kaldıralım bakalım. Bu da kenarda dursun. Şimdi Umut, bence Powerbank'ten değil de sen bilgisayarı bir aç, bilgisayardan deneyelim bunu. Şu şöyle bir dursun. Şimdi şu mikrofonu arkadaşlar, bu şekilde mikrofon açılıyor. Daha sonra mikrofonu şuradan kapatıyoruz ve bu açıp kapattıkça burada bir bayan konuşuyor. Açık kapalı gibi, mikrofonu açtım, mikrofonu kapattım gibi. Onu da biraz sonra deneriz. Ama şuralar çok kolay dönüyor ya. Bence bu kadar da kolay olmamalıydı. Ondan sonra şuraya zaten o az önceki alıcı USB takılıyor. Daha sonrasında da bir açma kapama tuşu üzerinde mevcut. Onu da tekrardan birazdan değineceğim. Altta da bayağı seçenekleri var ya. Şurası zaten şarj yeri. Şurası dediğim gibi kablolu kullanmak için 3,5 mm'lik jack girişi. Şundan tam yine emin olamadım. Sanki böyle hani equalizer ya da bir ayar tuşuymuş gibi. Ama dediğim gibi ileriki günlerde böyle ayrıntılı, teferruatlı inceleme yapıp bu videonun devamına da ekleyebilirim. Birkaç gün incelemesini yapıp bunun devamını ekleyip hem açılım, kutu açılım hem de inceleme videosu olarak da izleyebilirsiniz.
Şimdi
Gördüm. Yes.
gördü mü? Tamam, o zaman şimdi ne yapıyoruz? Açma kapama tuşu buymuş. Ha bak açıldı. Yani arkadaşlar şöyleymiş ki şuraya bastım mesela. Hatta basılı tutayım. Evet, kapandı. Şu tuş değil ama şurası açma kapama tuşuymuş. Bastığınızda direkt açılıyor. Ve şu anda çalışmaya başladı. Hatta şöyle yaklaştırayım, bu sesi duyabilecek misiniz bilmiyorum.
Mic on.
Aynen.
Mic off.
Aynen. Şu anda mikrofon on.
Mic on. Mic off.
Evet, mikrofonu kapattım diyor. Yani böyle mikrofonu açıp kapattığınızda da konuşuyor. Aynı zamanda dediğim gibi böyle içe doğru dönmesi, boynunuzdayken de böyle çevirip işte boynunuzu sağa sola çevirirken rahat bir şekilde sağa sola çevirebilirsiniz. Onun haricinde şu anda kutu açılımında anlatmam gereken başka bir şey yok. Birkaç gün şöyle kullanayım. Kullanım deneyimlerimi sizinle yine paylaşacağım. Birkaç gün sonra görüşmek üzere o zaman. Evet gençler, bugün sizi yeni bebeğimi tanıştırıyorum. Bundan sonra yeni oyuncu kulaklığım, yeni bebeğim bu. Daha dün geldi. Dün biraz kullandım. Akşam falan özellikle işte uygulaması var, uygulamasını kullandım. Özelliklerine falan baktım. İşte bununla uğraştım. Hangi tuş hangi işe yarıyor? Üzerinde 3 kaç taneydi şöyle bakayım. 3 burada, bir de altta 4 tane tuş var. 4 tane buton var. Bir de açma kapama tuşu var. 5 tane toplamda. İşte bir de mod tuşu var özellikle. Bu modların falan ne işe yaradığını, işte hangi tuş hangi işe yarar gibi bunları falan biraz işte inceledim, kurcaladım, çözdüm. Onları da sizinle paylaşmak istedim. Şimdi kulaklığımız bu şekilde. Kulaklığımızın üst kısmında Alienware diye adı ve markası yazıyor zaten. Şurasını özellikle bu kafa bandı kısmını biraz böyle tuhaf yapmışlar. Şurası tamamıyla bu şekilde lastikle kaplı. Ama sanki dersiniz ki bildiğiniz bu bisiklet şamriye lastiği gibi, hani iç lastiği gibi, içi hava doluymuş gibi tuhaf bir şey var. Sünger falan yok içinde. Ama havalı olduğu için böyle hani rahatsız falan etmiyor. Güzel bir şey ve yapısı bozulmuyor zaten. Bastırsanız da yine bıraktığınızda aynı şekilde duruyor. Aynı şekilde geliyor. Ondan sonra şu şeylere gelelim. Mesela şöyle size doğru da çevireyim hatta. Kulak pedlerine. Kulak pedleri tam kulak yapısında yapıldığı için left ve right diye de özellikle yazmışlar, sağ sol diye. Bu da güzel olmuş. Kulak pedleri kulak boyutunda yapıldığı için kesinlikle ve kesinlikle kulağınıza bastırıp kulağınıza ağırlık yapıp kulağınızı ağrıtmıyor. Ben akşam 3-5 saat rahat kullandım bunu. Kulağımdaydı. Hiçbir şekilde rahatsız etmedi ne kulağımı ne de kafamı. Onun haricinde kulak pedleri baya baya bir yumuşak ve güzel. Ne kadar da bastırırsanız bastırın, bıraktığınız yine aynı pozisyona geliyor.
Onun haricinde şöyle tekrardan şu taraftan göstereyim. Burada gizli bir açma kapama tuşu var. Ben bu açma kapama tuşunu ilk aldığımda bayağı bir aradım. Bunu nereden çalıştıracağız, nereden açacağız diye. Sonra şu düğmenin açma kapama düğmesi olduğunu anladım. Hatta size de göstereyim. Şu anda kapandı. Ve buna bir kere bastığımızda şöyle açılıyor geri ve direkt RGB ışıklarıyla renk renk yanıp sönmeye devam ediyor. Ve bir de şöyle bir şey var. Mikrofonunu açıp kapattığımızda şurada mikrofonu var zaten. Bunu istediğiniz zaman açıp kapatabiliyorsunuz. Onun haricinde şu yandaki fonksiyon tuşlarına gelelim. Ve şunu da göstereyim. Üzerindeki alıcı USB'sini kulaklığın üzerinde taşıyabiliyorsunuz. Kaybolmaması açısından. Hani bir işte tatile, seyahate, gezmeye, yolculuğa falan gittiğinizde bunu da yanınızda götürürseniz bu USB alıcısını, buna dongle diyorlar gerçi. Ben çok o kadar teferruata girmeyeceğim. USB dongle diyorlar. Bunu yanında gezdirip, yanınızda taşıyıp kaybolmaması için burada yer yapmışlar. Buraya koyuyorsunuz ve bu şekilde bastığınızda burada sabit duruyor. İçinde zaten mıknatıs var. İlk koyduğunuzda mesela şu şekilde mıknatıs otomatik çekiyor onun içine ve buradan çıt çıt yaptığınızda burada tamamen kendi bir parçasıymış gibi sabit duruyor ve kesinlikle buradan çıkmıyor ve düşmüyor. Şimdi şurada akşam bayağı dediğim gibi incelemiştim. Burada bir fonksiyon tuşu var. Menü tuşu gibi sanki. 10 farklı mod var. Yani yaklaşık 10 farklı mod var. Tek tek farklı farklı modlarda kullanabiliyorsunuz. Hatta şuradan öncelikle bir saniye USB'sini bir bilgisayara takayım. Ondan sonra da uygulamasını çalıştırayım. Uygulamasını da evet şu anda bağlandı ve connected sesi geldi galiba. Şu anda ekran kaydını da açayım. Uygulamasını da çalıştırıp aynı zamanda ekran kaydını da video olarak yine videoda paylaşıp onu da sizin görmenizi sağlayayım. Şuradan uygulamasını bir çalıştıralım bakalım. Evet, uygulaması şu anda çalıştı. Şuradan karma moduna geliyoruz. Şuradan hoparlöre tıkladığımızda burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 mod var. Yani normalde 8 mod vardı. 9. modu ben kendim Zula diye ayarladım. Toplamda 9 mod yaptım ve buradan bir tane daha yapabiliyorsunuz. Son 10 mod ayarlayabiliyorsunuz. Özellikle toplamda 10 ayrı modda kullanabiliyorsunuz. Mod tuşuna bastıkça mesela şurada Alienware modu var. Hatta ben kulaklıktan basayım, siz uygulamadan takibini yapın yine.
Alienware.
Mesela bastım, Alienware dedi. Alienware modunda kullanıyorsunuz. Ve bu geçtiğiniz bütün değiştirdiğiniz modları yine buradan özelleştirebiliyorsunuz. Ana sesini, işte ses efektlerini, equalizer'ını falan her şeyini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ben zaten Zula'nın oyun modunu ya da işte bu vurucu modu, strateji modu, bunların bazılarını ayarladım. Ufak tefek değişiklikler yaptım. Mesela şuradan mouse'u bırakayım, yine buradan değiştireyim.
Communication.
Communication diyor. Communication zaten ne diyeyim? Telefon modu ya da konuşma modu gibi. Hani telefon üzerinden de kullanıldığı için Communication moduna bastığınızda ses böyle daha temiz, daha berrak ya da işte buradan ayarladığınız gibi basını, tizini, işte ses temizliğini, ses netliğini, her şeyini buradan manuel olarak yine ayarlayabiliyorsunuz. Ondan sonra şurada
Movie.
Movie diyor. Bu da film modu.
Music.
Müzik modu.
Racing.
Racing diyor, yarış modu.
Role play.
Roleplay. Roleplay zaten biliyorsunuz. Hani az çok oyun oynayanlar bilir. GTA'nın roleplay modu falan var. Onları oynadığınızda bu roleplay modunda oynayabiliyorsunuz.
Shooter.
Shooter diyor. Bu da zaten bildiğiniz işte zaten uygulamada da vurucu diye Türkçe'ye çevirmiş. Vurucu dediği işte Zula, Valorant, CSGO tarzı oyunlarda vurucu özelliğini ya da vurucu modunu seçip bu modda oynayabilirsiniz.
Strategy.
Bu strateji modu. Strateji modu da böyle genelde mesela LoL da biraz strateji oyunu tarzında. LoL veya ona benzer oyunlarda da strateji modunu seçebilirsiniz.
Custom one.
Şu custom mod dediği custom modu zaten ben sonradan ayarladığım için custom mod diyor. Bunu ben Zula diye adlandırdım. Ben de bunu kendim işte Zula oynarken seçip oynayabilmek için kendim ayrı bir mod yaptım. Onun haricinde başka da mod yok. Şurada mesela şöyle bir şey var. Bunu da manuel olarak yine ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle tam ekran yapayım. Şurada yuvarlak var bir tane. Bu yuvarlağı oyun oynarken ekranın hangi köşesine koymak istiyorsanız, hangi köşesinde görmek istiyorsanız oraya koyuyorsunuz. Buradan saydamlığını ve böyle görünürlüğünü değiştirebiliyorsunuz. Ben biraz böyle saydam yaptım. Çok fazla ekranda görünmesin gibisinden. Şuradan da büyüklüğünü ayarlıyorsunuz ama en küçük idealdir. Zaten her türlü görünüyor zaten ekranda. Şuradan da hatta bir test modu yapayım. Siz de görün. Bu şu işe yarıyor. Oyun oynarken kulakla, sesle ses kasıyorsunuz. Aynı zamanda buradan görüntüyle de ses kasabiliyorsunuz. Şöyle.
Yani kulağınızla duyduğunuz seslerin nereden geldiğini tamam okey anlıyorsunuz. Kendiniz zaten ses algılayabiliyorsunuz ama buradan yine de görüntülü olarak da sesin ne taraftan geldiğini size gösteriyor. Bu da güzel bir özellik olmuş. Bu birçok kulaklıkta yok. Ben daha hiçbir kulaklıkta böyle bir özellik görmedim. Şuradan uyku modunu falan ayarlıyorsunuz. Ne zaman kapansın, işte kullanılmıyorsa şu kadar süre sonra kulaklığı kapat gibi. Bu modları da ayarlıyorsunuz. Şurada FX modu var. FX modundan da buradan şuradaki seçeneklerden seçerek buradan işte ışığını falan filan ayarlıyorsunuz. İster böyle karışık renklerde şu anki ayarladığım gibi, ister sabit renklerde, ister yanan sönen böyle yine tek renk gibi renkleri buradan ayarlayabiliyorsunuz. Kitaplıkta da bilgisayarınızdaki oyunları otomatik olarak algılayıp buraya atıyor. Şurada mesela otomatik var, bastım. Zaten taranmış ve atılmış oyunları yine aynı şekilde buldu. Bulamadığı ve ekleyemediği, oyun olarak algılayamadığı şeyleri de buradan manuel olarak basıp göz attan tıklayıp buradan klasöründen ya da buradan eklemek istediğiniz her şeyi buraya yine kitaplığını ekleyebiliyorsunuz. Ana sayfada da burada yine farklı farklı modları var. Tema yok diyor. İşte tema dediği zaten herhalde renkleri falan filanıdır. Burayı çok uğraşmadım. Burayla çok oynamadım ama çok da emin değilim. Uygulaması bu şekildeydi. Kulaklığı da zaten yeterince anlattım. Dediğim gibi şu kafa bandı olayı. Hani kafa bandı zaten yok ama ne diyeyim, işte kafa lastiği mi diyeyim. İşte her ne diye geçiyorsa orası bence harbiden çok güzel düşünülmüş ve çok güzel olmuş. Böyle lastiksi bir yapı olup da ileride böyle işte sarkma, yıpranma, bozulma ya da böyle işte hani böyle basılıp kalma, ezilme gibi şeyler olmasın diye böyle havalı bir yapı yapmışlar. Esnek ve havalı. Çok güzel olmuş. Kulak pedleri dediğim gibi çok harika. Hem yumuşak hem böyle istediğiniz kadar bastırma bırakın yine aynı pozisyona geliyor. Hem de ben Antalya'da olduğum için kulak pedlerinin deri değil de böyle kumaş tarzında terletmeyen cinsten gelmesi benim için çok iyi oldu. Dün akşam mesela 3-4 saat oyun oynadım. Hiçbir şekilde ne terledim, ne kafamı yordu, ne bir baskı yaptı. Kulaklığın böyle hani ağırlığını falan hissetmedim. Kulaklar da zaten tamamen içine aldığı için kulaklarınızı falan da ağrıtmıyor. Onun haricinde başka da göstermem gereken bir şey yok. Şu tuşları anlatayım. Tuşları anlatmadım galiba. Sadece şeyi söyledim. Mod tuşunu söyledim. Diğerlerini de söyleyeyim. Videoyu kapatalım ve kulaklığın tanıtımını bitirebiliriz. Şurası zaten micro USB yapılmış şarj girişi. Micro USB ile şarj edebiliyorsunuz. Yani şu anki bütün akıllı telefonlarda var. Onların şarj kablosuyla da kulaklığı şarj edebilirsiniz. Şurası 3,5 milimetrelik kulaklık girişi. Hatta şu da kutusundan çıkan orijinal 3,5 milimetrelik kablosu. Kablolu kullanmak isteyenler, telefondan falan kablolu bağlanmak isteyenler için. Ondan sonra şurada bir ses açma kısma tuşu var. Şöyle görebiliyorsunuzdur inşallah. Burası tamamen şuradan sesi kısıp bu şekilde de komple açıyorsunuz. Şurası da mikrofonu açıp kapatma tuşu. Şöyle göstereyim. Hadi açıp kapatma demeyeyim, sadece susturma. Şöyle.
Mic off.
Mic off diyor. Yine basıyorum.
Mic off.
Yine mic off. Sadece kapatıyor yani, açmıyor. Hani işte oyundayken ya da işte herhangi bir arkadaşınızla falan birileriyle bir şey konuşurken odaya biri girip de bir şey diyeceğinde direkt bu tuşa basıp mikrofonu sessize getirip karşı tarafın konuşulanları duymamasını sağlayabiliyorsunuz. Şu çok güzel bir tuş. Bir de burada var mesela. Tuş demeyelim, hatta joystick var. Joystick'i yukarıya doğru kaldırdığınızda, yukarı doğru ittirdiğinizde sadece oyunun sesini duyuyorsunuz. Tamamen aşağı doğru çektiğinizde de sadece konuşma programı, yani Discord, nedir onun adı başka, TeamViewer tarzı programların sesini duyuyorsunuz. Oyunun sesini tamamen kısıyor. Artı bunu tam böyle ortaya getirdiğinizde de şurada beyaz bir işaret var, görüyorsunuzdur inşallah. Bunu tam ortaya getirdiğinizde ikisinin sesini dengeli bir şekilde hem işte sohbet programının hem de oyunun sesini aynı zamanda duyabiliyorsunuz. Ben genelde biraz daha böyle yukarı doğru yapıyorum. Şu durumda mesela oyunun sesini biraz daha fazla, işte Discord ya da konuştuğum sohbet programının sesini biraz daha böyle geriden duyuyorum. Bu şekilde benim için iyi oluyor. Onun haricinde anlatmam gereken başka da bir şey kalmadı diye düşünüyorum. Bundan sonraki video konseptlerim bu şekilde olacak. Hani beni görerek işte ürün tanıtımlarını izleyeceksiniz. Önceden biliyorsunuz sadece masa üstünde sadece ellerim görünürdü. Ve sesimi duyardınız. Beni göremiyordunuz. Çünkü evin durumu ya da işte odanın durumu buna müsait değildi. Şu anda böyle bir şey düşündüm ve bunu yapacağım. Bundan sonra inşallah. Ama sizin sayenizde hani YouTube'da para kazanmaya hesabım açılır ya da işte biraz daha böyle para falan kazanmaya başlarsam o zaman kendime özellikle böyle bir işte köşeye masa koyup bilgisayarımı, işte kameramı, malzemelerimi, ekipmanlarımı oraya yerleştirip böyle daha bir güzel şekilde beni görebileceğiniz şekilde ürün incelemeleri yapacağım. O da dediğim gibi sizin sayenizde olacak inşallah. Siz ne kadar izlemeye, paylaşmaya, beğenmeye ve yorum atmaya gayret gösterirseniz ben de tabii ki haliyle sizin sayenizde kendimi geliştirmeye, para kazanmaya ve para kazandıkça da kendimi daha da geliştirmeye devam edeceğim. Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ama kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.